Ulan nankör itler. Ben sizi bunca yıldır niye besleyen?
Bu ne be böyle ağ gibi? Bu bıyık ne oğlum?
İlişme bilo.
Ne oldu lan? Neredeydin sen?
Buranın karını biz çekik işte. Altı tane köyümüz var. Hepsinin bütün ihtiyaçlarını temin etmişim.
İbo, aynı Mao değil mi oğlum bu? <laughs> Şuna bak.
Sen ağamıza nasıl konuşursun lan? Ağam, affına mağruren. Elektrik faturasının yarın son gündür. Şarjı olmadan öğrenci kısmısının hali ne olur?
Al oğlum. De git ulan, alıklaşma hadi.
Sayende ağzımız şeker görecek.
Güzel ağam. Kaç aydır bizim doni. Azıcık kombiyi açık mı?
Yapma ya. Sıçtırma onu. E götür belanı bul hadi. Ula ödeyemezse karını alırım, vermem o.
Akbilim yok idi. Ben bir de lüks olmazsa eğer deodorantım bitti.
E peki.
Sağ ol ağam.
Çok yaşa.
Bilo ağam, kedim için gelmemiş.
Derdin ne, namussuz?
İki tane kedim vardır. Mırtıkla pırtık.
Niye bana haber vermişsin oğlum? Beni de kibar yapacaksın namussuz. Hadi hadi.
Yazıklar olsun size be. Dünyada bana şu yalakalığı yaptıracak tek bir durum bile yok şu anda abicim. Ne oradan hadi yok diyorsun?
Buse yazmış. Sevgilimden ayrıldım. Saatlerce sana sarılıp ağlamak istiyorum.
Ağam öpeyim, affet beni.